Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün cocostar yapıyoruz. Öncelikle harcımızı hazırlayarak başlayacağız. Bunun için üç su bardağı rendelenmiş hindistan cevizim var. Onu karıştırma kabına alıyorum. İçine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bir su bardağı süt tozu ekliyorum. Süt tozu kahve beyazlatıcı değil. Ee, benim videolarım arasında süt tozu nedir diye bir video var. Onu izleyebilirsiniz ne olduğunu bilmiyorsanız. Şimdi tüm bu malzemeyi karıştırıyorum şöyle bir. İçine yarım su bardağı krema ekliyorum. Ve yine kaşıkla karıştırıyorum. O toz toz hale gidip şöyle gördüğünüz gibi topak topak olmaya başladığında kaşığı bırakıp elimle devam ediyorum. Hamurun tamamen özleştiğinden emin olduktan sonra önceden ıslatmış olduğum şöyle yirmi bir santimlik kare bir kabım var. Şimdi karışımı bu kabın içine boşaltıyorum. Elimle bastırarak üzerini düzleyeceğim. Üzerinin eşit olması oldukça önemli, e, parçaların birbirine yakın boyutta olması için. Şimdi karışımı dondurucuya kaldıracağım. Bir otuz kırk beş dakika kadar dinlendireceğim. Ardından dilimleyerek çikolataya bulayacağız. otuz beş dakikanın sonunda dondurucudan çıkarttım cocostarımı. Şimdi ters çevireceğim ve, e, kalıptan çıkartacağım. Bunu yapmadan önce bir bıçak yardımıyla kenarlarından çıkıp çıkmadığını kontrol edin mutlaka. Tamamen dilimlemeden önce üzerinden çizikler yapıyorum öncelikle. Böylece sınırlarımı belirlemiş oluyorum. Dilimleri şöyle alıp kenarlarında oluşan, e, kusurları şöyle elimle bastırarak düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi dilimlerimiz hazır. Şimdi üzerlerine çikolata gezdireceğim. yüz seksen gram çikolatayı, e, Bain Mari usulü erittim. Bitter çikolata kullandım. Ben dilerseniz sütlü de kullanabilirsiniz ya da bitter sütlü karışık kullanabilirsiniz. Bain Mari usulünün ne olduğunu bilmiyorsanız açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan videosuna bakabilirsiniz.
Dilerseniz çikolatanın içine batırıp tamamen de bulayabilirsiniz. Şöyle nasıl bulamanız gerektiğini de göstereceğim son olarak. Eğer tamamen bulamak isterseniz. Şöyle çikolatanın içine atıp cocostarlarınızı bir tatlı kaşığı yardımıyla şöyle çevirirseniz tamamen çikolataya bulanacaktır. Şimdi üzerlerine küçük bir süsleme yapacağım. Bazısına şöyle Antep fıstığı tozu, bazısına da yine Hindistan cevizi rendesi serpeceğim. Cocostarlarım hazır. Sadece buzdolabına kaldırıp bir saat kadar çikolatalarının donmasını bekleyeceğim. Ardından afiyetle yiyeceğiz. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir sizin de. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yine yeni yayınlanan tariflerimden haberdar olmak için buraya ya da köşedeki logoya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.